MEHMED GÖKTAŞ, Doğru Haber. Sahura da kalkmayıp hep mi gavur olayım? Sizce doğru söylemiyor mu bu adam? Zannedersem hepiniz bilirsiniz bu nükteyi. Adam Ramazan'da hanımıyla birlikte her gece sahura kalkar, onunla birlikte yermiş fakat gündüz oruç tutmazmış. Hanımı da oruç tutmadıktan sonra niye sahura kalkıyorsun deyince bu cevabı vermiş. Sahura da kalkmayalım, hep mi gavur olalım hanım? Siz ne düşünüyorsunuz bilemem ama bana göre adam haklıdır. Bu bir aidiyet duygusudur. Bir sahurla da olsa kendisini İslam'a ait görüyor. Madem ki sahur İslam'ındır, İslam'ın bir şiarıdır. Madem ki adam İslam'ın şiarlarından birini sahipleniyor, kim ne diyebilir bu adama? Ezanı duyunca ağzına götürdüğü içki kadehini bırakan, ezandan sonra devam eden bir adamın durumu aynı değil midir? Hiçbir ibadeti olmadığı halde otomobiline binerken, kontağı çevirirken besmele çekenlere çok rastlamışımdır. Zannedersem bu örneklere hepinizin ekleyecekleri vardır. Bu insanlar bu yaptıklarıyla kendilerini İslam'a ait görüyorlarsa, bize göre pamuk ipliğiyle de olsa kendilerini bağlı kabul ediyorlarsa bize düşen nedir? Bu arada biz kim oluyoruz? Diyelim ki bu insanlara göre çok çok daha dindarız. İslam'ı hayatın her alanına hakim kılmaya çalışan gayretli Müslümanlarız. Ama her şeye rağmen İslam'ın halifesi değiliz. Hakimi, kadısı, savcısı değiliz. Kayıt memuru da değiliz. Yani bu insanların kayıtlarını İslam'dan silme yetkimiz de olmadığına göre peki biz kimiz? İslam'ın nesiyiz? Bence en yakışanı, en isabetlisi bizler İslam'ın davetçileriyiz ve bu insanlar bizim davet listemizdedirler. Bizim bu adamlar hakkında bir hakim edasıyla hüküm vermemizin hiçbir anlamı ve faydası yoktur. Eğer İslam adına tavizsiz olma iddianız varsa bunu rejimlere gösterin, insanlara merhametle yaklaşın. Hesabınızı hep davet üzerine yapın. Madem ki bu insanlar kendilerinin bunlarla İslam'a ait olduklarını söylüyorlar, işte bizim giriş kapımızdır oralar. Şu mübarek günlerde dokunmayın kimsenin hatırına. Hiçbir şeyleri olmasa bile madem ki ezan okunurken aziz Allah diyorlar, madem ki ezan okunurken bacaklarını indiriyorlar, madem ki yemeklerine besmeleyle başlıyorlar, sonunda elhamdülillah diyorlar ve bunlar kendilerini İslam'a ait görüyorlar, bırakın öyle olsun Allah aşkına.